Bu video sizi çok başka alemlere götürecek. Evlerinizde beslediğiniz muhabbet kuşlarını belki de hiç böyle görmediniz. Şimdi arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkartın. İyi seyirler. Burası Avustralya. Muhabbet kuşlarının ana vatanı. Avustralya'da yaşayan muhabbet kuşlarının özgürce uçuşuna ve insanlara ne kadar yakın oluşuna şahit oluyorsunuz. Bütün muhabbet kuşlarının ataları işte bu yeşil kuşlar. Belli ki açlar. Aracın üzerindeki tohumları ve böcekleri yemekle meşguller. Özgür ve yabani bir hayat sürmelerine rağmen insanlardan korkmamaları ne kadar ilginç, değil mi? Adeta camdan içeriye girecekler. Belki de aracın yansımasını suya benzettiler. Susamış olabilirler. Dikkat ederseniz birçoğu henüz yavru. Çok güzel manzara. Öyle değil mi? Evet, bu araçtakiler bence çok şanslı. Kim istemez ki bu şirin canlılarla bir arada olmayı? Evet dostlar, bu kuşlar isimlerinin hakkını gerçekten veriyorlar. Bu kuşlara muhabbet duymamak neredeyse imkansız. Evet, hepsi özgür. Tabii ki bu özgürlüğün bir de bedeli var. Başta yırtıcı saldırıları olmakla birlikte açlık ve susuzluk yüzünden birçoğu 3 yaşını göremeden ölüyor. Şanslı olanlarsa 5 ila 7 yıl hayatta kalabiliyor. Özgür fakat kısa bir hayat. Şehirlerde tutsak hayatı yaşayan hemcinsleri ise 15 yıla kadar yaşayabilmekte. Özgürlük ya da uzun ömür. Fazla seçenekleri yok. Hepsi de çok mutlu görünüyor. Gruplar halinde özgürce kanat çırpıyorlar. Onları seyretmeye doyum olmuyor.
Bakın görüyorsunuz nasıl da insana yakınlar. Korkmuyorlar. İşte bu yüzden kafeslere muhtaç oluyorlar aslında. Güzel, zeki ve insancıllar. Evet dostlar, bu muhteşem görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.
Budgie's in the car.
Look at this one here.